Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü videomuzda alışveriş deneyiminden bahsedeceğiz. Arada bir bunu yapıyoruz. Normalde Android TV Box'ları tamir ediyoruz. Full kurulum yapıp geri gönderiyoruz. Ama arada dediğim gibi iş yerimizde kullanmak üzere satın aldığımız elektronik cihazlar varsa onların tanıtımını da yapıyoruz. Şimdi masaüstü monopot dediğimiz bu kamera çekimleri için kullanılan tripodlardan farklı olarak masanın yan tarafına tutturulan, daha sonra telefon, tablet neyle veya kamerayla çekim yapacaksanız veya tablette film izleyecekseniz o şekilde stand olarak kullanılan cihazlardan aldım. İki tane. İkisi de farklı siteden. Bunu Pazarama sitesinden, bunu Hepsiburada'dan aldım. Önce bunu aldım. 350 küsür TL'ydi fiyatı. Benim satın aldığımda dün geldi zaten. Çok yeni bir fiyat. Bakarsınız link de koyabilirim. Şimdi daha sonra uygun fiyata bunu aldıktan sonra Pazarama sitesinden 284 TL'ye bunu buldum. İkisi de benzerler. Tabi açtıktan sonra işte 284 TL'ye aldığımız ürün nasıl, kalitesi, duruşu, işimizi nasıl görecek? Yine 350 TL'ye aldığımız ürün nasıl? Aralarında kalite farkı var mı bu fiyatı etkileyen? Yoksa daha ucuzu işimizi görecek mi? Onun kıyaslamasını da yapacağız. Ben istesem bunu iptal ederdim. Sadece bunu satın alırdım ama bizde en az iki tane bundan lazım olarak göründüğü için zaten özellikle bu şekilde olmasını da istedim. Hem kıyas videosunda bakarız diye düşündüm. Lafı çok uzatmaya gerek yok. Şimdi önce hızlı çekimde kutu açılışı yapalım. Ondan sonra incelemesine geçeriz. Şimdi kargo poşetlerini açınca daha net görebiliyoruz. 350 küsur TL olan Kristal marka bu. Bu da profesyonel stand diyor. Bir ismi var mı bilmiyorum. Bakın mikrofon tutuşu, telefon tutuşu olarak burada tableti de gösteriyor. Kullanabilirsiniz diyor. Tablet standı. Masaya tutturmak için pres. Bence önemli parçalardan bir tanesi bu. Çünkü bu ne kadar dayanıklı ve sağlamsa masada daha dik ve stabil bir şekilde düzgün duracaktır diye düşünüyorum. Bununla onun arasında kıyas yaparız yine. Tabii kadrajı biraz zor, sığmıyor.
Tamam. Buradaki vidayı gevşetip buraya topu takıyorsunuz. Bu da tablet tutacağı. Tabi böyle esnetip her moda getirme şansımız var. Böyle. Güzel. Şimdi buna bakmadığım için bununla ilgili direkt bir fikrim yok. Kalitesi fena değil. Güzel. Yani daha önce kullanmadığım için şununla bununla kıyas şeklinde yapamayacağım. O yüzden fena değil diyorum. Burası da tabi istediğimiz gibi dönüyor. Burası hareketli. Güzel. Şöyle biraz kadraj dışına alalım. Bunu açalım. Bunda telefon tutacağı geldi. Fiyatlar bile aynı. Aynısı. Tablet tutacağı bunda da geldi. Birebir aynı şu anda. Evet. Hatta bunun burası metalden, onunki plastikti. Buraya kadar, yani şu uca kadar buraları birebir aynı. Şuraları, buraları, bu parçası, bu aynı. Bunda fazladan telefon tutacağı var. Ve burası metal, ucuz olan. Yani ucuz olan pahalı olandan çok daha iyi. Böyle bir şeye ihtiyacı olan arkadaşlarıma kesinlikle Pazarama sitesindeki linkten satın almalarını öneririm. Pahalı olandan hiçbir farkı yok. Zaten %100 aynısı. Sadece fazla malzeme var içerisinde. Yani şu telefon tutacağı ve tablet tutacağı ikisi birlikte. Bundan sadece tablet tutacağı çıktı pahalı olandan. Yani bunun da montajına gerek yok. Aslında masaya şöyle montaj yapmıştım. Bu kadar yeterli olduğunu düşünüyorum. Linkleri veririm. Böyle bir ürüne ihtiyacı olan varsa kesinlikle uygun fiyatlı olan, atıyorum 284 TL'ye ve kargo dahildi bunu aldığımda. Bu 350 TL'ydi. Hiç buna gerek yok. Bunu satın alın. Yanında telefon tutacağı fazladan geliyor. Bu da ve bunlar hepsi paketten çıktı gördüğünüz gibi. Arkadaşlar yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.